Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar çok güzel bir oyunda karşılayayım arkadaşlar ve bugün hayvanat bahçesinden kaçacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hayvanat bahçesine hoş geldin diyor. Suların ortasından git falan filan diyor sanırsam, hemen gidelim arkadaşlar. Bu arada daha fazla Roblox video istiyorsanız arkadaşlar, daha fazla kaçış oyunları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi güzel görünüyor. Ondan sonra şey diyor, mağazadaki itemler falan parçalanmış falan filan diyor. Biz şöyle gidelim. O değil de abi şu <laughs> abi maymunlar falan filan ne böyle. Şöyle gidelim bakalım çaktırmadan abi, sakın sakın hamburger mamburger koymuşlar ha. Oha, buradan o buradaki çaylar maylar akmış, anladım. Oha, burada goriller muz fırlatıyor. Abi bu ne böyle? <laughs> Abi burası muz çatışma alanına dönmüş. Bu ne böyle? Kaç kaç kaç. Abi kız beni tekledi, ölüyordum. Kız beni tekledi, vallahi billahi ölüyordum abi. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Hadi abi sakin sakin abi, çok güzel, tamam geçtik abi burayı, deme şuradan şey alalım bakalım sanırsam. Oha lastikler, o bir dakika yo, lastiklerden sallana sallana atlayacağız sanırsam, sakın. Tamam çok iyi, oha abi. Abi hep lastiklerden sallanıp atmayı hayal etmişimdir abi. Tamam geçtik abi burayı diye. Parkur kralıyız abim. Parkur kralıyız. Şimdi diyor ki filleri izle falan filan diyor. Biz sudan, yani suya girince ölmüyoruz. Tamam sanırsam fillerin şeyine çarpmayacağız abim. Tamam hop tamam, koş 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 koş. Tamam burada da sanırsam fırlatacak abi, sakin. Tamam buraya geçebilirdik aslında. Abi sakın değme. Hadi bunu başarabiliriz. Koş koş koş. Abi o değil de bu filler, hayvanlar falan, biri muz fırlatıyor, biri sıfır. Oha fil ses çıkarttım. <laughs> Gözünü seveyim. Burada da şeyler var. Bunlar su aygırısı. Aynen bunlar su aygırısı abi. Sakin sakin. Ben dostçulum. Ben sizin arkadaşınızım, tamam mı? Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Evet. Yolun sonuna geldik abim. Hayvan... Ah. Abi yılan görmek istemezdim abi. Yılanlardan harbiden korkuyorum. Sakin sakin. Tamam güzel, köşeden geçtik abi. Oyunun bir nevi bug'ını yaptık gibi bir şey oldu abi. Ve yılan biz yutacak. Evet her oyunda olduğu gibi birisi bizi yutacak abi. Bu sefer yılan yuttu, o değil de. Neden yılan abi, ne bileyim bir goril yutsun, bir maymun yutsun abi. Neden bir yılan beni yutmak zorunda ki? Bir dakika. Sakin sakın. Abi insanları yutmuş, gözünü seveyim. Nasıl bir şey böyle? Vallahi arkadaşlar şu anda çok değişik olaylar olabilir abi. Şu anda yılanın midesindeyiz. Oha bu kanlar manlar abi. Sakin sakin, sakın onları değme, zehirli olabilir abi. Şöyle gidelim bakalım. İnci gibi şeyler tamam. O burada kemikler falan filan var, tamam. Şöyle gidelim abi, tamam. Bu arada arkadaşlar benim klavyemin space tuşu hafif böyle bozuldu gibi. Hafif böyle ses, bilmiyorum sesini duyuyor musunuz ama böyle vıcık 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 diye arkadaşlar klavye ses çıkartıyor. Yani klavyeyi büyük ihtimal değiştireceğim. Çok hassasiyeti falan acayip bir değişik oldu. Yani basıyorum, sert basıyorum falan filan işlemiyor bazen. Umarım sıkıntı olmaz. Ben sağ diyorum. Bugün şanslı günüm demeyeyim.
Abi yemin ediyorum. Yemin ediyorum abi bir an ilkinde tutturdum zannettim. Cidden ilkine tutturdum zannettim. Tamam, sıkıntı yok. Moralimizi bozmuyoruz. Olmamış gibi. Sol diyorum hadi bak. Normalde aynen. Normalde sağ diyecektim, sol yaptım abi. Sağ diyorum abi. Abi gözünü seveyim. İnsan bir kere bile sağ koymaz yani. Abi bacağım havada kaldı bir dakika. Ortayı değil mi? Aynen tamam. Orta normalde sağa gidecektim ama hadi dedim düşüncelerimi kırayım. Sol gittim. Bence yine sola. Ben size söyleyeyim. Aynen. İşte bu. İşte bu abi. Tamam şimdi. Sanırsam bunlar <laughs> başka bir şey abi. Bunların böyle üstünden atlaya atlaya şöyle gidiyoruz ve farklı... Oha. Oha. Hız veriyormuş burada. Gözünü seveyim, çok değişik olaylar oldu ha. Bir dakika bunu başarabiliriz abi. Bunu başarabiliriz. Stage 17'deyiz abi. Stage 17'deyiz. Hadi bakalım bir dakika. Birden hız veriyor, tamam. Abi kırık yollardan mollardan abi nasıl bir hayvanat bahçesi bu? Gözünüzü seveyim sakın. Abi sakın değme derken, sakın değme derken tekerleği kapattık abi. Tekerleği oha da buradan başlatıyor bir de. Abi gözünüzü seveyim. Bunu başarabiliriz arkadaşlar. Bunu başarabiliriz abi. Tekerlekleri değme. Tamam koş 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 koş. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Biz kaptan düşük de ondan kaçmış adamlarız. Tamam arabalara değmeyeceğiz. Arabalara değme. Oha. Abi bu arabalar değme imkansız yalnız. Herhalde en sağına falan gideceğiz. Aynen. Taktik buldum abi. Bakın şimdi böyle. Aynen. <laughs> Beni yakalayamazsın bir dakika şimdi böyle. Tamam. Çok iyi. Sakın sakın sakın. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. İşte bu be. İşte bu. Böyle kazanırlar abi. Böyle kazanırlar abi. Skip stage misal ne kadarmış abi merak ettim. 30 Robux abi ben zaten hiç şey yapmadan <laughs> geçtik yani. Diyor ki well done diyor, bitti diyor, biz çılgın hayvanat bahçesine kaçtık falan filan diyor arkadaşlar. Abi çok bunu ilk defa görüyorum bu tarz bir şey ya. Abi çok güzel yapmamışlar mı? Yıldız şeklinde alıyorsunuz ama keşke bunu da görünmez yapmasalardı. Görünmezleri ben pek sevmiyorum ya. Böyle hani onlar da yıldız şeklinde olsaydı bence çok daha güzel olurdu yani. Bir dakika abi şuradaki başarıyı da alalım. Bunu görmemiştim. Bir dakika şunu da şöyle. Aynen abi işte bu. Artık mutlu bir şekilde arabaya çarpabilirim. Bir dakika araba sana geliyorum araba. Bir dakika arabaya gitmeden önce şu sağa sola bir bakacağım abi. Acaba gizli bir şeyler var mı arkadaşlar? Her zamanki olduğu gibi. Bu tarz böyle kısa parkurlarda biliyorsunuz ki sağa sollarda kesinlikle bir şey oluyor. O yüzden dolayı bir dakika. Şunun bir arkasına bakabilir miyim abi? Arkasına falan filan yok. Bir şey yok abi herhalde. Aynen bir şey yok abi. Bu sefer herhalde arkadaşlar bu seferliğine bir şey yok sanırsam. Neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu arada şunu da duyurmak istiyorum. Yani bu videoyu özel duyuracağım. Şu ana kadar arkadaşlar beni izleyenler için duyuracağım. Bu arada sanırsam Aga da gelmiş. Aynen adamın dibisin aga. Adamın dibisin aga. Beni trolleyemezsin diye. <laughs> Beni trolleyemezsin diye adamın dibisin aga. Arkadaşlar bu videoyu şu ana kadar izleyenler için söylüyorum. Hayatımda çok büyük bir değişiklik olabilir. Hani bunu Instagram'dan daha hafif böyle spoiler tarzına verdim.
Çok büyük bir değişiklik olabilir. Eğer olursa YouTube kanalımdan duyuracağım arkadaşlar. Buna özel bir video çekeceğim. Umarım olur. Çünkü güzel olacak diye düşünüyorum. Çok güzel fikirlerim var arkadaşlar. Umarım olur yani. Daha fazla arkadaşlar hani Roblox videoları istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Tam olarak arkadaşlar böyle hani hafif söyleyeyim dedim. Tam olarak spoiler vermeyeceğim çünkü tam kesin değil. Boşu boşuna böyle gaza gelmeyelim yani. Neyse o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.